Merhabalar arkadaşlar, ben Mualla Darıca'dan selamlar, sevgiler. Evet, bugün sizlere ağlayan kalpler, genç kız kalbi, kanayan kalpler gibi isimleri olan güzelliği tanıtacağım inşallah. Daha ben de yeni edindim. Tecrübem yok ama tabii ki her bitkiyi aldığımda araştırma yapıyorum. Onları sizlerle paylaşacağım inşallah. Öncelikle şunu bildireyim. Dünyanın en güzel 25 çiçeği arasında geçmekte bu güzellik. Bu bitkinin ana vatanı aslında Kore ve Mançurya olmaktadır. Bu bitkiyi ilk 1840'lı yıllarda İskoç botanikçi Robert Fortuna Asya'dan İngiltere'ye götürüyor. Evet, bu güzelliğin çiçekleri ilkbahardan yaz sonuna kadar açmaya devam edebilir. Boyu da en fazla 80 santime kadar uzanmakta. Çok yıllık bir bitkidir ve her mevsim dikilebilir. Pembe, beyaz ya da sadece beyaz çiçekleri olmaktadır. Şöyle bir bakalım. Burada gördüğünüz pembe beyaz. Bir de sadece beyaz olarak da bu çiçekli hali ile de satışta gördüm. Evet, kanayan kalpler, ağlayan kalpler. Güneşli ya da yarı gölge bir konumda yetişmekte. Siyaha yakın humuslu topraklarda yetiştirilir. Fakat aşırı rüzgarlardan hoşlanmazmış. Soğuğa dayanıklı olduğu için en ağır kışları yaşayan şehirlerde dahi yetiştirilebiliyor bu güzellik. Hatta aşırı sıcaklarda biraz yaşaması zorlaşıyor. Öyle aldığım bilgiler arkadaşlar. Yaz ortasında yapraklarını döküyor. Sonraki yıla yeniden yapraklanıyor. Yani daha önce ben aslında bundan edindim. Fakat yaprakları böyle solup gidince gitti zannettim. Öyle düşündüm. Birçok arkadaş da aynı şekilde benim gibi olmuş, yanılmış. Ama işte bilgisizlik böyle bir şey, araştırmamız gerekiyor. Yaz ortasında yapraklarını döküyor. Evet, sonraki yıla yeniden yapraklanıyor. Çok sıcak bölgelerde rizomlar zarar görebiliyor. Direkt güneşe açık kalmaması gerekmekte. Kökler rizomdur arkadaşlar. Bahara kadar kendini nadasa bırakıyor. Sonra bahara doğru o köklerden yeni sürgünler, fideler çıkmakta. Rizom nedir arkadaşlar? Birçok arkadaşımız bana soruyor aslında rizom nedir diye. Bu arada kırçıl girdi devreye ve çiçeğe zarar vereceksin, Çık bakayım oradan. Rizomun tarifi arkadaşlar, toprak üstü yapraklarını oluşturan bir toprak altı gövde başkalaşımıdır. Toprak altında yatay olarak bulunan ve üzerinde ek kökler taşıyan gövdeler şeklinde açıklanabiliyor. Yani toprağın altında şöyle yatay vaziyette, onun üzerinde göz göz böyle sürgün çıkabiliyor yeniden o şekilde ve onlar büyüyor, rizom toprak altında genişliyor. Ve işte o şekilde de mesela ayırıp üretebiliyorsunuz ama üretme zamanı kesinlikle ne zaman? Ilık mevsimlerde, ılık havalarda. Bu da daha çok sonbaharda önerilmekte. Sonbahar sonu ya da ilkbahar başında. Evet arkadaşlar, bu bitki tabii ki bahçelerde oluyor, yerlerde, bahçede, yerde yetiştirilebiliyor. Eğer saksıda yetiştirecekseniz deniliyor, büyükçe bir saksıda ve yalnızca killi toprak tercih edilmeli. Yani nemli, biraz nemli toprak seviyor. İlkbahar aylarında hava serinliği devam ediyor ise seri bir şekilde sürgünler çıkmakta. Havalar ısındıkça ilkbahar ortalarında çiçeklenmeler başlıyor. Yaz sonunda ya da sonbahar başında tohumla ya da kökten ayırma yöntemi ile çoğaltılabiliyor. Eğer tohum ekecekseniz bunu sonbahar sonunda öneriyorlar. Tohum aralığı en az 5 santim aralıkla ve 1 santim derinde ekilmeli denilmekte arkadaşlar. Ve bu tohumların çıkması en fazla 6 ay sürmekte. 6 ay içinde ilkbahar başlarken filizlenme başlıyor, görülüyor. Yani sonbahar sonunda ektiğinizde, sonbahar mevsiminde zaten ilkbahara kadar 5-6 ayı bulmakta. Yani zaten en fazla 6 ay içinde, demek 4-5 ay içinde de çıkabilir. İlkbahar başlarken filizlenme, doğal sürecinde filizlenme görülür. Sonrasında bu filizler güçlenmeye başladıkça ayırıp özel saksılarda, fakat bu saksılar da o 15 santim çapında olmalı. O şekilde önerilmekte. O saksılara dikiliyor. Yaza kadar da güneşe koyuyorsunuz. Fakat yazın sıcaklarda yarı gölgeye alıyorsunuz. O şekilde büyümeye devam ediyor. Yaz bitimine kadar güzel gelişiyor. Yaz bitiminde de bahçedeki yerlerine dikiyorsunuz ya da büyük saksılara alabilirsiniz denilmekte.
Eğer köklerden ayırarak yapacaksanız, yani tohumları anlattık az önce. Eğer köklerden ayırarak yapacaksanız ilkbahar başında ya da sonbahar sonunda, yani havalar ılıkken yapılabilir. Bu bitkinin yapraklarını böcekler çok seviyor. Onun için de dikkat etmek gerekiyor ve hani gereken ilaçlamaları da yapmak gerekiyor belli zamanlarda. Evet arkadaşlar, ağlayan kalpler ile ilgili araştırarak edindiğim notları sizlere aktardım. İnşallah faydalı olmuştur. Şöyle biraz da yakından inceleyelim. Bunları bayağı çiçekliyken aldık. Geldikten sonra bunlar döküldü. Böyle sabah güneşinin olduğu yerde konumlamıştım. Fakat sizlere anlatayım diye buraya aldım. Evet, rizomlu türler dalından çok rahat tutmuyor. Böyle bir durum var. Yine de başarılı olanlar vardır muhakkak. Şöyle toprak altında rizom, yani ayrı bir gövde var toprak altında. Bakın mesela şu o uzanan rizomun üzerinden filizlemiş çıkmış. Şu şekilde artmakta arkadaşlar. Yani bu nasıl olur? Sonbaharda mesela şu ayrılabilir. Şöyle kesip şu şekilde veya çıkartıp dikilip olabilir ama sonbaharda yapılabilir. Böyle gördükten sonra, evet, gördükten sonra dünyanın en güzel 25 çiçeği arasında sayılan, söylenen genç kız kalbi çiçeğini size anlattıktan sonra diğerlerini merak ediyorsunuzdur. Ben onları size söyleyeceğim ama bu fikre katılmadığımı da belirteceğim. Tabii ki dünyanın en güzel çiçekleri arasında bu güzellik var, olmalı. Enteresan bir güzellik ama bu sayılan 25 çiçek çok güzel ama içlerinde olanlardan çok daha güzelleri de var bence. Mesela klematis söylenmemiş, delfinium, yüksük otu söylenmemiş, harika bir güzelliktir. Hazeranlar söylenmemiş. Haseki küpesi söylenmiş arkadaşlar. Şöyle bir görün. Bahçemde olanları bu 25 seçilen güzel bahçemde hangileri varsa onları sizlere göstereceğim. Biri haseki küpesi ama ağaç küpesi söylenmemiş. Geçmiyor orada. Oysa ki çok güzel. Şöyle çayır sümbüllerini göstereyim arkadaşlar. Sabah saatlerinde açıyor. Mavi renklerde çok hoş bir görünüm sunmakta. Evet, balkona çıktım. Buradan leylakı göstereceğim. O da sayılmış en güzel çiçekler arasında. Evet, ben de katılıyorum. Muhteşem güzel ve kokusu balkonu doldurdu.
Harika bir güzellik ama en az leylek kadar güzel, etkileyici, hoş kokulu bir güzellik de var ki o da mor salkım. Şu anda onun olduğu bölge doğu tarafı. Bu da söylenmemiş mesela. Ben buradan çok uzun sürer gerçi, rastladıkça bahçede sizlere gösteririm burada sayılanları ama böyle okuyayım isterseniz, şurada not almışım. Kana çiçeği denilmiş. Bahçemin birçok yerinde var. Gerçekten etkileyici, hoş çiçekleri vardır. Kiraz çiçeği denilmiş. Bu da sakura zannedersem, süs kirazı dediğimiz pembe çok etkileyici çiçekleri olmakta. Peyzajlarda kullanılmakta. Colorado Columbine haseki küpesi, onu gösterdim zaten. Müge. Müge aslında bende var ama bakalım bu sene inşallah açar. Açarsa gösteririm. Beyaz inci çiçeği de deniliyor mügeye. Gala. Gala da normalde bahçede doğal olanı var ama ayrıca bordo renkli daha küçük çaplı olanı da var bende. Çok güzel bir çiçektir. Ne deniliyor? Black Eye Susan, yani kara gözlü Suzan. O da etkileyici bir türdür. Bir zaman bahçemde oldu. Onunla ilgili hatta bilgi videomuzda vardır. Sonrasında muhafaza edemedim. Bu sene ektim. Bakalım çıkar mı? Kanayan kalpler işte az önce bahsettiğimiz genç kız kalbi. Blue Bells diyor, bir çan çiçeği türü ama çan çiçeğinin bütün türleri gerçekten çok güzel, çok sevdiğim, vazgeçemeyeceğim çiçeklerden biridir çan çiçeği de. Başka devam ediyorlar. Ağaç minesi, lantana bilimsel adı. Onun da birçok rengi bahçemde mevcut. Özellikle mor olan, naif olan muhteşem bir güzellik. Bahçe dışında onu da gösteririm ben sizlere. Gösteririm dedim, geniş zamanda kalmasın. Gideceğim şimdi lantanaya. Fakat gala dedik. Doğal olanı şöyle görmüş olalım. Evet, çalı mine lantana şöyle görmüş olalım. Muhteşem güzellik. Bu sarkıcı, sarmaşık türü gibi düşünebiliriz. Sarkıcı tür. Diğerleri daha çalı tür ama gerçekten farklı renkleri, ebruli renklerde de oluyor. Harika görünmekte. Mesela bu sayılmamış bu güzellik en sevdiklerimdendir. Mavi beyaz Solanum laxum, gelin çiçeği sarmaşığı. Evet, kırmızı gül saymışlar en güzel çiçek dünyanın. Bir tane açmış, yeni başlamış, salkım salkım açar. Oysa ki birçok yüzlerce gül vardır ki renkli, iki renkli, muhteşem güzelliklere haiz arkadaşlar. Yani öyle bir gündem yapmışlar belki.
Evet, şakayık geçiyor bu 25 çiçek içerisinde. Evet, bunu zaten yazmamış olsalardı büyük bir haksızlık yapmış olurlardı ki gerçekten muhteşem bir güzellik. Böyle bu videoya da girsin. Bununla da ilgili bilgi videosu yaptım. Özel olarak bakabilirsiniz, daha geniş. Doğu haşhaşı deniliyor. Benim şimdi şurada gelincik, yani doğu haşhaşı. Şöyle bakın, daha açık tonda koyu kırmızı görselde o çıkıyor doğu haşhaşı denildiğinde, ama gelinciğin kocaman boyutlu ve böyle katlı olanı var ki muhteşem güzel. O, hadi ona sayalım onu. Yalın kat olarak gösteriyor. Güzel o da ama yani zaten çirkin çiçek yok arkadaşlar. Begonya diyor. Hemen bir begonyaya gidelim. Yalnız begonya deyince yüzlerce tür begonya var. Sadece begonya olarak geçmiş. Yani mor salkıma bir de şöyle bakalım. Begonya'nın mutlaka birçok güzel türü var. Çiçekleri çok güzel, kiraz begonya falan. Ama bakın bu begonya çok tatlı. Yani elimde şu anda açmış olarak begonya, böyle göstermiş olayım dedim sizlere. Muhteşem güzel, çok tatlı, çok sevimli. Böyle bir güzellik. Yaprakları da ayrı bir güzel. Harun Bey yabani otları şey yapıyor. Bir taraftan da şey dinliyor. Şöyle bakalım. Bu arada bir çiçek daha söylediler ki Ixora, yani orman sardunyası denilmekte. Ondan ben hiç edinmedim, merak da ediyorum şimdi. Uzun süre çiçekli kalan bir türmüş Ixora, orman sardunyası, alev ormanı, Hint yasemini gibi isimleri olmakta. Aslan ağzı sayılmamış bu güzellikte. Evet, aslan ağzı çiçeklerim. Evet, orkideler geçiyor yine en güzel çiçekler arasında. Orkidelerin de kendi içinde yüzlerce türü var. Çok enteresan, çok güzel çiçeklerdir orkideler. Biz hani klasik biliyoruz ama onun dışında çok çok güzel orkide türleri bulunmakta. Bu arada frezya geçiyor güzel. Dünyanın en güzel 25 çiçeği arasında. Tabii ki bu kokusu ile de dikkati çeken bir güzellik. Kesme çiçekçilikte de kullanılmakta. Şöyle yakın göstereyim arkadaşlar. Evet, hayran olası bir güzellik.
Evet, mis kokulu. Burada birkaç rengi var. Şöyle görmüş olalım. Evet, hak ediyor. Frezya gerçekten dünyanın en güzel çiçekleri arasında. Evet, lotus yani nilüfer dediğimiz çiçek de dünyanın en güzel çiçekleri arasında. Evet, haklı bir kanı. Ama şu anda bende var. Şu anda açmamış. Açtığı zaman zaten paylaşıyorum. Burada altıncık. Çok seviyorum ben bu çiçeği. Geleneksel bir tür. Tohum yapıyor. Nohut şeklinde, nohut gibi tohumları olmakta. Birçok rengi var. Bununla da ilgili videomuz var. Şu frezya için geldim buraya. Bu rengini de şöyle görmüş olun. Renkli aslan ağzı çiçekleri dünyanın en güzel çiçekleri arasında. Japon dağ lalesi dedikleri tür de var. Bu da şöyle, bakın şu yapraklar açtığı zaman tabii ki fark edeceksiniz. Sonbaharda açmakta bu güzellik. Şu anda orada öyle yayılıcı durmakta. Felisya, bakın güneşi görünce daha çok açılacak şöyle. Muhteşem güzel. Yani vazgeçemeyeceğim güzelliklerden. Artı işte Delosperma, parlayan mücevher gibi buz çiçeği giller. Muhteşem güzel. Karanfil hiç geçmemiş bu çiçekler arasında. Glayöl geçmiş ama bakın bu yabani glayöl. Şimdi açtığı için onu görüntülüyorum size. Diğer normal türler çok daha iri ve sık çiçeklerinden oluşuyor. Onların da zamanla daha var. O yüzden şimdi böyle bir yabani olanını görün. Evet, manolya bende olmadı. Pahalı bir tür, ağacımsı. Bir de hem yer gerekli ona. O yüzden komşulardan görüyorum. O şekilde <laughs> idare ediyoruz. Hem beyaz normal manolya hem yaprak döken manolya. Muhteşem güzellik. Bodrum papatyaları sizi almamışlar o listeye. Begonviller de yok o listede. Bakın begonviller o listede yok. Bu çiçek var. Erengül, Ranun düğün çiçeği gil olarak söylenmekte. Arkadaşlar şakayık deniliyor ama şakayık değil bu. Yani araştırdım çünkü çok benziyor yaprağı çiçeği ama işte düğün çiçeği giller deniliyor. Yine de kesin bir kanı yok bence. İlim, bilim hep değişmekte.
Yani bugün öyle denilen yarın başka türlü tez ortaya sunabiliyorlar. Evet, begonviller yavrularım sizi o listeye almamışlar. Kendileri kaybeder. Kendileri kaybeder değil mi güzelliğim benim? Bunlar yeni geldi, yeni aldığım begonviller. Bunlar tabii ki seneye, sonraki seneye çok daha güzel kendilerini geliştirip sunacaklar burada. Evet, amaralisler var. Onları da bahçemde güzel hatun çiçeği, çoban yıldızı isimleri ile videolarımız var. YouTube kanalımızda birçok çiçeği aslında az da olsa tanıttım. Yani çok derin bilgiler, zaten derin bilgilere sahip değilim. Ama az da olsa tanıtmak adına değinmişimdir, göstermişimdir. Bakabilirsiniz kanalımızda o isimleri yazıp çıkar onlar karşınıza. Şimdi kekiği görüyorsunuz. <laughs> Esamesi okunmuyor. Ada çayı türleri var, çok güzel. Lavantalar, ne bileyim laleler. Mesela ağlayan gelin yok o listede. Oysa çok enteresan, çok güzel çiçeklerdendir. Hadi kekiği saymayalım. Her zaman ayak altında bulunan dağlarda, orada burada, tamam, sayılmaz, saymayın. Evet arkadaşlar, mesela dijitalis çok güzel, yüksük otu çok seviyorum. Klematisler hiç esamesi okunmamış. O kadar güzel çiçekler. Klematis aşktır diyorum, aşk benim için. Bindallı sarmaşığı var, çok etkileyici. Ah, katlısı da var. Şimdi karşımda duruyor ama hoş kokulu filbahri, filbahar çiçeği. Muhteşem güzeller. Kızılay çiçeği var, çok güzel. Mercan ağacım var. Muhteşem güzel. Keşmir buketi, zepirantes, yağmur zambağı, altın küre, altın kadeh, pasiflora çiçekler arkadaşlar, sayısız çiçekler var. Rabbimin sanatı, bizlere sunduğu bu güzellikler, baktıkça tefekkür edip ona hamdü senalar ediyoruz inşallah. Şimdi diyecekler iyi ki bir liste yaptık. <laughs> 25 tane çiçeği koymuşlar. Tabii ki hepsi güzel ama bir o kadar da, yani bir o kadar değil, belki bin o kadar daha çiçek onlara eklenebilir. Mesela bu şebboylar onların arasında yok. Hem de o kadar da güzel kokuları olan güzellikler. Ah heuchera benim kalbimi yerinden oynatan güzellik. Bunun da esamesi okunmuyor. En iyisi arkadaşlar. Çikolata sarmaşığı, masum, mahcup, Öyle kenarda bekliyor, görülmek isteniyor. Bazı çiçekleri siz kendiniz çaba sarf edip görmeniz gerekmekte. Mesela şimdi görünce aklıma geliyor Hüsnü Yusuf çiçekli hali muhteşem güzel oluyor. Mesela abutilon ağaç küpesi. Bakın bu değişik bir sarkıcı türü. Şöyle bodrum papatyalarına da bakalım. Mesela frezya denilmiş. Frezya'ya benziyor ama palyaço çiçeği çok etkileyici. Birçok rengi vardır. Zambaklar geçmemiş lilyum. Yani onların adına üzüldüm biraz yani ama olsun, onlar öyle bir gündem, belki tanımamışlar diğer çiçekleri, öyle de olabilir. Biz de böyle bir fikir teatisinde bulunalım. Bakın mesela ağaç küpesinin abutilonun sarısı ama iri çiçekli çok hoş oluyor. Açmışı o tarafta, şöyle kırmadan, zarar vermeden şöyle göstereyim size. İri çiçekli. Bakın şu da turuncusu. Evet olsun arkadaşlar, siz bizi izlemeye devam edin. Bahçemden Haberler kanalında, Instagram hesabında da aynı isimde varız. Mümkün olduğunca bitkileri tanımaya çalışıyorum ve sizlere tanıtmaya çalışıyorum. O yüzden bizleri izlediğiniz sürece bu çan çiçeğidir. Muhteşem bir güzellik. Çan çiçeğinin türünü yazmışlar Blue Bells diye, mavi. Ama birçok türü var kendisinin. Çan çiçeği videomuzu izlemenizi tavsiye ederim. Evet, seni de görmemişler. Mavi kelebek çiçeği çok etkileyici, çok enteresan. Yani şöyle diyebilirim arkadaşlar. Kanayan kalpler ile, yani genç kız kalbi ile aynı derecede etkileyici bir çiçektir diyebilirim. Enteresan, güzel olan bir çiçektir. Şu anda çalı tür. İnşallah gelişip büyüdüğü zaman. Ama mavi kelebek çiçeğini bakabilirsiniz. Onun da videosunu yaptım. Bu heleborus. Bunun da diğer renkleri çok güzel. Bu doğal olan türü tohuma durdu artık. Doğadan aldım çünkü. Ortancalar burada. Sedef çiçekleri. Bu şekilde baktıktan sonra bir de mavi dedik madem. Şöyle unutma beni çiçeklerine de eğilelim. Evet, ilgiliyiz ve farklı türleri sizlere tanıtmaya, aktarmaya devam ediyorum. Civan perçemleri ayrı bir olay. Çiçeklerimin üzerinde oturma duman.
Evet arkadaşlar, buradan videomuzu bitiriyorum. Başında tabii ki kanayan kalplerle ilgili şöyle kısa kısa da diyebiliriz. Derin bilgi sahibi zaten değilim arkadaşlar. Bakın bunu da es geçtik ki Chestrum türlerinden. Bunun da farklı türleri var ve renkleri de olmakta. Zaten her bir kalem çiçeğin birçok türü var arkadaşlar. Buradan artık sonlandıralım videomuzu. Umarım sıkılmamışsınızdır. Zaten takipçilerimiz sıkılsa buraya kadar dinlemezler, izlemezler diye düşünüyorum ve buradan yürekten teşekkürlerimi, sevgilerimi, selamlarımı sunuyorum. En güzel çiçekli bahçeler sizlerin olsun diyerek buradan veda edelim şimdilik. Sonra tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.